Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün sizden yoğun istek alan Bul Getir isimli eseri hazırladık. Tahtaya notalarını yazdım. Ekran fotoğrafı almak isteyen arkadaşlar tahtadan e, ekran fotoğrafı alıp yazabilirler. E, hatta kolaylık olsun diye de bu Van, Konya, İzmir dediğimiz bu tartımları bilen arkadaşlara da belirtmek için altlarına küçük işaretlemeler yaptım. V dediklerim Van dediğimiz tek zamanlı tamlık nota. K dediklerim e, Konya dediğimiz, bazı arkadaşların İzmir, Tatvan dedikleri iki, e, iki tane yarımlık notanın oluşturduğu tartım şekli. E, Karaman var. Şu M dediklerim Muğla, noktalı yarım, bir de çeyreklik olan e, vur çek mızrabının e, bizim Muğla dediğimiz tartım. Karaman var. Gelibolu var. E, bunları bilen arkadaşlar için kolaylık olsun diye bu şekilde belirtmeler yaptık. E, solfeje başlıyorum. Do, re, mi, mi diyeceğiz. Do, re, mi, mi. Bir daha alıyorum. Do, re, mi, mi. Şimdi mi, sol, mi, mi, do diyeceğiz. Mi, sol, mi, solü serçe parmakla alıyoruz. Mi, sol, mi, mi, do. Evet. Bir daha alalım. Mi, sol, mi, mi, do. E, mızrap yönlerine çok şey yapmıyorum. Zamanlamalar daha önemli arkadaşlar. Yani e, mızrap yönlerini e, yavaş eserlerde yönleri e, alt üst olmuş çok Çok etkilemiyor. E, zamanlamalar önemli. Onlara dikkat edelim. Misol, misol mi, mi, do dediğimiz zamanlama şöyle. E, Karaman, Van, Van var gibi ama Karaman'ın arasına Van girmiş gibi. Yani Karavan, Man, Van. Bu şekilde bir zamanlaması var. Bir daha alayım. Misol, mi, mi, do. Devam. Re, mi, re, do, re, si. Muğla, Konya, Konya. Yani vur, çek, vur, çek, vur, çek dediğimiz mızraptan. Re, mi, re, do, re, si. Si'leri bemol iki kullanıyoruz. Yukarıdan ikinci perde şu bastığım yer. Bir daha alayım. Re, mi, re, do, re, si. Devam. Es diyoruz. Tam zamanlı bir van büyüklüğünde bir es. Parmağımızı sazın göğsüne vurarak da alabiliriz. Alt açık tele de vurarak da alabiliriz. Yani la'ya vurarak da es diyebiliriz. Ee, re, re, si. S'ten sonra Es, re, re, si. Devam. Do, re, do, si, do, la. Do, re, do, si, do, la. Yine Muğla, Konya, Konya. Yani vur, çek, vur, çek, vur, çek şeklinde yaptık. Devam. Es, do, do, la. Es, do, do, la. Şimdi si, do, si, la, la. Muğla, Konya, Van der gibi. Si, do, si, la, la. Arkadaşlar şu soru çok geliyor. Es e, boş tele vurmak değil miydi? Ya da e, e, yani es'in ne olduğunu e, daha önce duymayan arkadaşlar için belirtmiş olayım. Es müzikteki sessiz bölümler demektir. Bunu bazen e, açık tellere vurulur. Bazen sazın göğsüne vurularak o zaman doldurulur. Bazen de tamamen sessiz kalabiliriz. Yani es dediğim gibi asıl anlamıyla müzikteki sessiz bölümler demek ya. Bunu açık tellere her zaman kullanmayız arkadaşlar. Onu bilinmiş olsun yani. Ee, hele ki uzun sap bağlama çalıyorsak e, açık tel her zaman karar sesine denk gelmeyebilir. Onunla dikkat edelim. Ee, ben bu eserde sazın göğsüne e, parmak darbesiyle o süreleri doldurarak anlatıyorum. Şimdi yuvarlak içine la yazdık. Burada bir tartım atılacak. Şöyle bir tartım olacak. Vur, çek, çek, vur, çek, çek şeklinde. La akoru basıyoruz. beş iki sıfır dediğimiz üçüncü perdeden baş parmağımızı üst tele, e, orta parmağımızı aynı perdenin orta teline, alt tel açık olmak üzere la sesinin akorunu basarak şu tartımı atıyoruz.
Yani vur, çek, çek, vur, çek, çek. Ee, buraya kadar yaptığımız bölüm baştan itibaren iki kez çalacak. Burası nakarat müziğinin parçasıydı. Ben baştan iki kez çalıyorum. Do, re, mi, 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 sol, mi, mi, do, re, mi, re, do, re, si, es, re, re, si, do, re, do, si, do, la, es, do, do, la, si, do, si, la, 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 la. Bir daha. Do, re, mi, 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 sol, mi, mi, do, re, mi, re, do, re, si, es, re, re, si, do, re, do, si, do, la, es, do, do, la, si, do, si, la, la, vur, çek, çek, vur, çek, çek. Şeklinde bu bölümü iki kez aldık. Şimdi sözün başladığı yer bu mavi bölümle devam ediyoruz. Yine Van, Konya, Van dediğimiz Si, Do, Re, Re diyerek başlıyoruz. Si, Do, Re, Re. Vur, vur, çek, vur. Si, Do, Re, Re dedik. Devam. Re, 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 Si diyeceğiz. Burada yani demin yukarıda olduğu gibi sanki Konya mızrabın arasına Van girmiş gibi şu şekilde yapacağız. Van tabi ters, bazen Vanlar tersten de çekilebilir arkadaşlar. Ondan şaşırmayın. Şöyle yapacağız. Vur, çek, çek, vur. Bu şekilde yapacağız. Re, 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 si diyeceğiz. Re, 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 si. Baştan buraya da bir alayım. Si, do, re, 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 si. Devam. Do, re, do, si. Burada da şöyle bir zamanlama var. Do, re'yi muğla ile alıyoruz. Yani muğla der gibi. Do, re. Sonra do'da Konya'nın o yarımlık dediğimiz do, yarımlık bir do vuruyoruz. Si'yi bir buçuk zamanlı van gibi, yani olduğu sürenin yarısı kadar da fazladan uzatarak alacağız. Do, re, do, si. Do, re, do, si. Burada bu vanlarda ya da bu bekleme yerlerine süsleme yapabilirsiniz arkadaşlar, çarpma yaparak. Alayım. Do, re, do, si.
Buraya kadar bir daha geleyim baştan. Si, do, re, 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 si, do, re, do, si. Şimdi do, re, do, si, la, si, do, si, la. Burada Karaman, Gelibolu, Konya. Burası birazdan demin çaldıklarımız nazaran e, zamanlamaları itibariyle biraz daha hızlı denk gelecek. Şu, şöyle yapacağız. Do, re, do, bu Karaman dediğimiz. Şimdi si, la, si, do, si, la, si, do, Gelibolu dediğimiz. Si, la, Konya. Si, la. Do, re, do, si, la, si, do, si, la. Do, re, do, si, la, si, do, si, la şeklinde. Ee, bu mavi bölümde e, üç kez tekrar edilecek. Bu mavi bölüm. Ben üç kez tekrar edeyim. Si, do, re, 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 si, do, re, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, si, do, re, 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 si, do, re, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, si, do, re, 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 si, do, re, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la dedikten sonra yine ilk baş bölümü alıyoruz. Do, re, mi, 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 sol, mi, mi, do, re, mi, re, do, re, si, es, re, re, si, do, re, do, si, do, la, es, do, do, la, si, do, si, la, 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 la. Burası yine iki kez tekrar edilerek eser bu şekilde arkadaşlar. İki kez yukarı bölüm. Burası nakarat, hem söz ve müziğini bize açıklıyor. Bu mavi bölümde giriş söz bölümü üç kez tekrar alınıp devamında yine nakarat müziğiyle bu şekilde döngü halinde eseri çeviriyoruz. Arkadaşlar bu eserde anlatacaklarım bu kadar. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, abone olun. Beğeni atarsanız sevinirim. E, demin icrada e, bana eşlik eden kardeşim Mesut Sarı e, hocama da teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.